Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Seus tt 5000 Pro modelinin arazi test videosu, mineral kalibrasyon taşlarımız mevcut. Anlatımını yapacağım. Cihazımız 4 programlı. On off düğmesinden açtık. Gold, altın, silver, gümüş, kahve, boşluk, water, su. Türkçe kullanma kılavuzu mevcuttur. Altın frekans destekli bir ürün olduğu için yani altın külersini seçtiğimiz zaman ürün sadece altına duyarlıdır. Başka hiç metale gitmez. Ürünümüz ara kablosu şu şekilde. Herkesin kullanabileceği bir montaj, basit. Ayrıca hazneli, içine ne koyarsanız onu buluyor. Yani bronzlu kağıt paralar falan onlar da aynı şekilde buluyor. Bir de derinlik tespitini de alabiliyorsunuz. Maksimum 20 metreye kadar derinlik alma imkanı var. Su sondaj çalışması, boşluk çalışmalarında. Ürünümüzü açıp bir daha kapatıyorum. Kablo çıkartıp şey yaptığım için. Gold, altın, enter dedik. Cihaz sadece altına duyarlı. Altınımızı gömelim. Askı aparatı mevcut. İstediğiniz yere takabilirsiniz. Şu şekilde. Basit. Normal ceketin altına koyabilirsiniz, kapatabilirsiniz. Şimdi ben uzaklaşıyorum. Mineral taşlarımız da mevcut orada. Altın külersini seçtiğimiz için bakın boş arazide taramamızı yapıyoruz. Altın neredeyse bak, mineral kalibrasyonu olduğu için mineralden etkilenmiyor taşlarımızdan ve altın yönünü verdi. Sağ çapraza geldim. Kullanma kılavuzu Türkçe orada detaylı bir şekilde yazıyor. Biz sadece basit anlatım yapıyoruz. Arazide zorluk çekmesin diye. Tutma şekli zaten stabil. Şu şekilde tuttuğunuz zaman taramasını yapar. Farkındaysanız biraz da rüzgar var ama cihaz hiçbir şekilde stabil çalışıyor. Altın yönünü yine verdi. Sol çaprazdan tuttum. Yine taramasını yapıyor. Direkt yönünü verdi. Şimdi üzerine doğru yürüyelim. Tepki nasıl olacak? Normalde 360 derece dönmesi gerekiyor üzerine geldiğinde. Bakın 360 derece dönüyor. Geri geldim. Normal geri geldiğimde yönünü veriyor. Üzerine geldiğimde dönüyor. Şimdi bakalım altınımızı.
Ürünün bir de frekans destekli çanak anten, mineral toprak yüksek gerilim hattına etkilenmemesi için şeydir çanak anteni. Güzel kullanışlı. Bakın altını şey yaptık. Şimdi buradan gümüş bölümüne gelelim. Gümüş külersini seçiyoruz. 2 numaraya. Boşlukta suda aynı tepkiyi veriyor ve ayrıca haznesi var. Gümüşü seçtik. Gümüşümüzü gömelim. Ben de uzaklaşayım. Yine aynı. Altında testimiz nasılsa gümüşte de taramamızı tam tersi tutuyoruz. Mineral taştan etkilenmiyor. Yönünü gümüş bölümüne veriyor. Sol sağ çapraza geldik. Tutuyoruz. Yine aynı şekilde gümüş. Sol çapraza geldik. Direkt gümüş bölümünde. Üzerine geldiği tepki 360 derece dönüyor. Bakalım gümüşümüzü de çıkartalım. Bu arada antenden derinlik tespitini de anlatayım. Normal anteni hiç açmadığın zaman derinlik maksimum 2 metredir. Gömünün üzerine geldi cihaz hızlı bir şekilde dönerse demek ki gömü 2 metre, dönmüyorsa, yavaş dönüyorsa anteni bir boğum ileri aldık. Derinlik oldu 4 metre. 4 metrede hızlı bir şekilde dönerse demek ki gömü 4 metre. Dönmüyorsa kademe kademe en son boğum 20 metre derinlik alma imkanınız mevcuttur. Şimdi boşluk ve su da aynı. Şimdi ben size haznesinden bahsedeyim. Haznesini normal gümüş bölümünde o tabii çalışsın. Bronzlarımız var. Bronz parayı koyuyoruz. Öbür taraftan bir tane ufak bronz. Bronzumuzu koyduk. İçine attık, kapattık. Şimdi bunu kapatıyoruz. Otomatik normal akımını gene alıyor. Haznesinin içine ne koyduysak onu buluyor. Normal elimizde de zaten bronz şeyimiz de mevcut. Bu şekilde tuttuğumuzda normal taramamızı yapıyoruz. Normal yönünü verdi. İlerleyelim.
Yine tutuyorum. Yine aynı sol tarafı veriyor. Sağ çaprazı. Çapraz gidiyorum ki kullanma kılavuzunda da yazıyor zaten. Normal tutuyoruz gene. Yine aynı şekilde yönünü verdi. Düz yürüyorum. Bakalım aynı yeri gösterecek mi? Aynı yönünü verdi. Devam ediyorum. Düz yürüyorum. Bakın bayağı bir yürüdüm. Taramayı yapıyor. Noktayı bu tarafı veriyor. Sol çapraza geldi. Rüzgar da var ama hiç stabil bir şekilde taramasını yapıyor. Bakın buraya yönünü verdi. Şimdi bakalım 2-3 tane böyle herhangi bir tepki yok. Tepki vermedi. Normal taramasını yapıyor yine. Bakın bayağı bir şeyler var. Tutuyoruz. Yine aynı şekilde tepki yok. Yönünü veriyor ama herhangi bir tepki yok. Bulunduğumuz yer sağ tarafa geçelim. Sol tarafta bir yön verdi. Herhangi bir tepki yok. Burada bir tepki var. Bakın 360 derece normal dönüyor. Bir şeyi alayım. Burada bir tepki var. Bronz şeyinde bronz. Şuradan bir daha tutalım. Kapalı. Bir tane de burada var.
Biraz derinde galiba. O da bir dahaki çekimde buraya kazma kürekle geliriz. Şimdi biraz önce anlattığım gibi normal ürün hazneli, yani toplayabiliriz bronz şeyinde. Ayrıca altında gümüşte nasıl tepki verdiyse suda boşlukta da aynı şekilde. Bu ürün hedef dedektör bünyesinde. Kapıda ödemeli, postacı getiriyor, kutu içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Cihazın kargo masrafı her şeyi dahil 1500 lira. O pinpointer'da gösterdiğimiz üründe noktalama cihazı da 500 lira. Yani uçuk rakamlarda para vermenize gerek yok. Ayrıyeten alantaramaburada.com sitemizde bu ürünü peşin fiyatına 12 ay taksitle alma imkanınız mevcuttur. Hayırlı günler Hedef Dedektör.